Karabağ'da bulunan yasa dışı Ermeni silahlı gruplar uçakları hedef alıyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı bu grupların ülke hava sahasını kullanan uçakların G P S sistemlerine karşı frekans bozucu kullandıklarını duyurdu. Bakanlık durumun Rus Geçici Barış Gücü Birliği Komutanlığı'na bildirilmesine rağmen herhangi bir önlem alınmadığını kaydetti.
Azerbaycan topraklarında terör faaliyetleri yürüten yasa dışı Ermeni silahlı güçlerin askeri faaliyetleri hız kesmiyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı son dönemde söz konusu grupların sivil uçakları hedef aldığını duyurdu. Bu terör gruplarının Azerbaycan hava sahasını kullanan sivil uçakların G P S sistemlerine karşı radyo frekans karıştırıcı uyguladığı bildirildi. Bakanlık açıklamasında olayla ilgili Rus komutanlığa bilgi verilmesine rağmen herhangi bir önlem alınmadığı kaydedildi. Sivil havacılığın güvenliğine radyo frekans karıştırıcıyla müdahalenin kabul edilemez olduğu vurgulandı. Açıklamada söz konusu faaliyetlerin uluslararası sivil havacılık kurallarına aykırı olduğu hatırlatıldı. Azerbaycan'da yerel basın ve sosyal medya hesaplarında Hindistan'dan Ermenistan'a İran üzerinden taşınan askeri araçların videoları paylaşıldı. Görüntülerde tırlar üzerinde zırhlı araçların taşınması dikkat çekti.